Adam adama çarptığı zaman ana avrat küfür ediyor ya, millet milleti bıçıklıyor. Niye? En büyük eksikliğimiz İslam ahlakının olmaması. Ben 1966 doğumluyum güzel kardeşim. Bizim evde yumurta piştiği zaman kahvaltıda çok lükstü. Ama rahmetli babam memur maaşıyla bizi yetiştirirdi. Ve hiç şikayet etmezdik. Annem bir tane bir kap yemek yapardı, oturur yerdik. Sadece kuru fasulyenin yanında pilav görürdüm ben. Bak yokluk değil, var. Bizde öyle bir şükür vardı. Şimdi ulan millet şükrünü kaldırmış, Allah belamızı vermiş ya. Bak böyle yapıyor. Yine mi bu? Lan ne var? Kadın bir kuru fasulye yapmış sucuklu mucuklu. Çevremden görüyorum. Kadın bir kahvaltı hazırlamış, balını, yağını, reçelini. Ama kızartmamışsın ekmeği. Zıkkının pekini. A benim oğlum, tamam oğlum, özür dilerim oğlum dersen böyle şükrünü kaybedersin. Ne diyor Mevlana? Kula bela gelmez hak yazmadıkça, hak bela yazmaz kul azmadıkça. Allah insanı iki şeyde sınar. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Estağfirullah, daraltırım diyor, sıkarım onu. Öyle sıkarım ki diyor böyle kemikleri birbirine girer. Bunaltırım ekonomik yönden, sağlık yönünden, şuradan buradan. Sabrını imtihan ederim. Veririm, başından yağdırırım, genişletirim, biri bin para, şükrünü imtihan ederim. Biz anne babadan aldığımız terbiyeyi evlatlarımıza vermiyoruz. En büyük eksiğimiz. Çocuk banyoya bir girer. Ben de Allah bağışlasın iki tane oğlan uşağı var. Banyodan bir çıkıyorsun ki Rus İngiliz harp etmiş. Çünkü niye? Duş akıyor. Biz leğende, bizim Erzurum'da teş derler onu. Biz onda yıkandık. Dağınıklığı bilmiyorduk. Annem bana ceza verdiği zaman babam karışmazdı. Babam bana ceza verdiği zaman annem, ablam ceza verdiği zaman annem karışmazdı. Şımarık bir nesil yetişiyor maalesef. 30 yıl sonra Z kuşağı dediğiniz böyle onları ayıplayacak. Aman tövbe, bu ne? Allah Resulü öyle buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Nimetler çoğalacak, şükür azalacak, zina çoğalacak. Ölen niye öldüğünü, öldüren niye öldürdüğünü bilmeyecek. Bunlar kıyametin alametleri. Allah aşkına çocuklarınızı İslam ahlakı üzerine yetiştirin. Dinini bilmeyen bir çocuk hiçbir şey bilemez, öğrenemez. Anne baba sana saygısını... Şimdi bu çocuk Kur'an bilmiyor ama Kur'an'da şöyle ayet var. Estağfirullah. Anne babanızı of demeyin. Onlardan her ikisi ya da birisi yanınızda yaşlanırsa onlara iyilikle muamele edin diyor. Bunu bilmeyen bir çocuk ne yapar? Bilmiyor ki. Anne çocuğu tramvayda oturtuyor, o başında bekliyor. Şimdi o çocuk bugün 8 yaşında, 18 yaşında olduğunda yaşlıya yer vermeyecek. Çok basit bir örnek. Paylaşma duygumuz yok. Geçmişinizi iyi öğrenin. Dininizi iyi öğrenin. Anne babanıza hürmet edin. Etrafınıza saygılı olun. İlk önce kendinize saygınız olsun. Kendinize idoller oluşturmayın. Tarih tektir. Bu millet tektir. Nadir bir millettir. Dünyada ensarı benzeri yok bir millettir. Tarihinizi okuyun. Birbirimize sadece tahammül ya. Hepsi bu. Tahammül ettik mi her şey gelir. Allah bizleri korusun. Allah bu milleti muhafaza etsin. İslam alemine rahmetiyle muamele etsin inşallah.